Meselesi. Yani arzın çok olduğu zaman talebin çok olduğu ister istemez gümüşte bir yükselme oluyor. Gümüş yükseliyor ama e, normalde e, onsuna falan bakılarak gümüş şu anda yükseliyor. Yükselmesi de gösteriyor. Hani altına karşı baktığınız zaman hemen hemen normal, yani bu fiyatta normal, gümüşte normal bir fiyat. Yükselmesi de daha da yükselmesi de bekleniyor.
Peki Şanlıurfalıların gümüşe olan ilgisi, talebi ne durumda?
Ya şimdi Şanlıurfaların gümüşü olan e, gençler arasında popüler, illaki gidiyor. E, bizde normalde yerli turist dediğimiz, yerli turiste geldiği zaman bizim yöresel takılarımız vardır. Yöresel, yöresel takıları alırlar. E, kemer bazında da dediğimiz zaman Urfa'nın Eyyubiye kesimi, e, Viranşehir kesimi, e, Siverek tarafı, onlarda da kemer gider. Kemer gider yani satılır.
Peki gramı şu anda kaçtan şey görüyor?
Şimdi işçilikli mal derseniz değişiyor. İşçilikli mal kırk beş liradan da başlıyor, yetmiş liradan da başlıyor, yüz yirmi liradan. Ha iş, has derseniz has şu anda otuz üç lira. Gümüşün gramı. Gümüşün
Aynen o. Bir de diğeri.
gramı. Yani yavaş yavaş, altın gibi değildir. Ha gümüşün bir problemimiz vardı. Çok basit bir şekilde hemen e, bozdurmamız bozuluyor. Bozulmuyor değil. Kiloda hemen hemen has alıp sattığımız zaman sekiz yüz lira bir fark oluyor. Bir kiloda sekiz yüz lira fark. O da oluyor. Normaldir yani, o da olur.
Peki eskiye göre gümüş satışı ne durumda?
Ya eskiye göre iyi. Yani bundan önce, bundan öncelerde burada birkaç tane gümüşçü dükkanı vardı. Şimdi üç dört tane gümüş dükkanı var. Çok da güzel gidiyor yani. Gitmiyor desek yalan olur.
Peki uzun vadede yatırım dediniz. Mesela bunun e, minimum ne kadar süre beklemesi gerekiyor?
Ya şimdi böyle bir şey e, altı ay da olabilir, bir yılda olabilir. Oluyor yani, bu olur. Yani yüksek düşmesi çok zor. Düştüyse de yani onda ne diyelim? Onda dört ihtimal düşme. Diğeri yükseliyor. Şu andaki dünyadaki piyasalara baktığımız zaman emitaların hepsi yükselişte. Yükselişte olur. Bizden e, hani gümüş bazen altınla karıştırırlar. Yüzük alsak da veya küçük takı alsak da satsak kazan. Hayır. E, gümüş de genelde işçiliktir. Aşırı derecede işçilik vardır. Yani böyle söyleyeyim, gramı e, otuz lira. otuz lira olan bir malın gümüşün gramı şimdi otuz üç lira. Biz kaça satıyoruz? yüz yirmi lira. Diyeceksin yüz yirmi liraya nasıl satıyorsun bunu? E ben de ona altmış lira, yetmiş lira işçilik veriyorum. otuz yetmiş lira, doksan lira da geliyor. doksana gelen malı yüz otuza satıyorum bazen. Ha, o şekilde oluyor.
Peki gerçek gümüşle sahte gümüşü insanlar nasıl ayırt edebilir sizce?
Şimdi gerçek ve şey ancak ona esnaf olacak. Şimdi öyle bir şey çıkmış ki çok değişik e, imitasyonlar çıkmış. Yani bazen biz bu kadar senedir gümüşün içinde olduğumuzda biz bile bazen yanılabiliyoruz.
Aldığımız yüzüklerde. Ha artık e, nedir? Biz kırarak, içini kazıyarak. E şimdi millet bir alışmış bir kağıda sürtüyor da beyaz. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmaz. Çok değişik kaplamalar var. Kaplamalara dikkat etmek lazım. Ha, imi-, imitasyon da çok. Değişik derece imitasyonlar var. Çok. Ona dikkat etmek lazım.
Özellikle pahalı tespihlerde gümüş kullanma oranı bayağı yüksek.
Ee, şimdi tespihlerde, püsküllerde. Püsküllerde de önceleri gümüş kullanıyordu. Şimdi gümüş kullanmıyorlar. Şimdi alpaga kullanıyorlar. Gümüş görünümlü alpagalar kullanıyorlar. Ama pahalı tesbihleri demiyorum. Pahalı tesbihlerde mecburen gümüş kullanıyorlar. Onu
Buna ek olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı peki?
eklemek istiyorum. Yani piyasanın durumu bu. Piyasada biraz sıkıntı var. İnşallah o da geçecek. Bizim normalde bu sezon bizim biraz durma sezonumuzdur. İşler biraz durur. Ama e, ne olur? on birinci aydan sonra bizim işlerimiz açılır. E, milletin dışarı gitmesi biliyorsunuz. E, kemer takı alanların dışarı gitmesi. Onlar geldiyse bizim de işimizde bir dönme olur. Yani şu anda rolantiye düştük ama on birinci aydan sonra tekrardan inşallah işler yükselir.
on birinci aydan kastınız mevsimlik işçilerin geri dönmesi mi?
Mevsim, aynen, aynen. Zaten kemeri ben mevsimlik işçilere satarım. Yani yerliye doğru dürüst satamam kemer. Mevsimlik işçilere. E, küçük parçalar da zaten küçük parçalar devamlı satılan mallar. Gidiyor.